Lan ne oluyor?
Kanka buldum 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 gel sonunda.
Neresi burası kanki?
Oğlum, kaç dakikadır uçuyorum var ya, gel gel. Boş ver neresi olduğunu.
Oğlum burası çıkış mı lan?
Aşağı iniyoruz gel. Fenerini kapat bu arada ya, yüzüm parlıyor.
Kanki gene. Ne oluyor kanki?
<laughs> Ne oldu harbi, ne oldu bize? Yukarı buradan aşağı iniyorduk. Yukarı çıkma çıkma şimdi seni teleportlar bizi şimdi. Gel kanka, tamam başka bölüme geçtik sonunda.
Daha be.
Oğlum o değil de çok gerçekçi durmuyor mu oyun?
Çok iyi kanki. Çok gerçekçi.
Feneri aç kanka, burada fener lazım. Oğlum R T X açık. R yer ıslak. Kanka mantarları al.
R T X. Odon kanki ya.
Bunu kırabiliyor muyuz? R T X fena on hem de oğlum. Aa, oyun çökecek benim. Kanka bu ne? Bir dakika, bu düşündüğüm yer mi? Aa aynen bu kanka, yanılmıyorsam bu levelde şey, ışıklar sönüyor, yaratıklar geliyor ve bizim odaların içinde durmamız gerekiyordu.
O.
Odalar vardı. Şunlar mı oluyor acaba odalar? Gel kanka.
Kanki burası kapalı otopark.
O değil de çok değil, çok sesimiz yankı yapmıyor mu?
Evet.
Kanka şu çıkış, şu girişler var ya hani, bunlardan bir tanesi çıkış. Şu girişlerden bir tanesi çıkış.
Çok mantıklı kanki. Giriş çıkış.
Bu C, bu ne kanka? Cam şişe.
Kanki süt mü lan? Onu bilmiyorum ki. Food diyor.
Kanka ışıklar sönerse bizim odaların içine girmemiz gerekiyor da burada hangi odalar var tam olarak? Kanka bir şeyler oluyor. Koş koş. Bir şeyler oluyor. Hemen çıkma, bekle. Şu mouse'u da elim alışamadı ya.
Kanki çok büyük burası.
Kanka değişik sesler duymaya başladım.
O.
<gasps> Kanka içeri gir.
Kanki kaç.
İçeri gir, varmış.
Oğlum bu ses ne lan?
Ha? O ne?
Oha. Lan Oğuz nereye? Ana!
Kanka içeri gir. Orası dışarı çıkma.
Oğlum öleceğim. Lan geliyorum.
İçeri çıkma, dışarı çıkma. İçeri gir.
Geldim geldim geldim.
Gel şurada içeri gir.
Kanki.
Bekle burada. Ağzıma sıçtım. Ne yapıyorsun oğlum? Heh. Bu ne lan?
Öldün lan öldün. Çok yedin ya.
Ne oluyor? beş saniye zehri geldi. Kanka varmış bu arada.
Kanka bizim acil çıkışı bulmamız lazım. Çıkmamız lazım buradan.
Aynen. Ne oluyor?
Aa dışarı çık. İçeri gir, içeri gir, bir yere bul.
Koş kanki koş. Oğlum o gözler ne?
Onlara bakma bu arada. Onlara bakmamaya çalış.
Kanki yüz geliyor. Kanki çok pis yoruldum. Kanki. Oğlum öldün mü lan? Oğlum nereye?
Ne oluyor lan?
Öleceğim. Öleceğim lan. Öldüm ya.
Oo.
Oğuz.
Ha burada mısın?
Sen neredesin?
Kanka bunlar direkt öldürüyormuş bu arada. Bu arada item fiziği var lan oyunda.
Aynen.
Baksana kanka, item fiziği var oyunda.
<laughs> Oo çok iyi.
Direkt <laughs> yere düşüyor. Şu odalara yakın mı oynasak ya?
Oğlum burası çok büyük lan, nasıl bulacağız?
Biraz gezelim gene, eğer gene bulamazsak uçar buluruz artık, yapacak bir şey yok.
Kanki şunları videoda söyleme ya.
Come on now, dog. Come on, man.
Geliyor kanki geliyor.
Kanka kapı, kapı bul, bir şey bul.
Kanki kapı çok uzakta.
Olsun gideriz bir şekilde. Kanka koş. Ya kaç dakika?
Geldi.
Kanka ya ayvayı yedik.
Çıkışta bulamadık. Oğlum.
Kanka. Onu.
Koş koş.
Ha.
Koş la.
Onlara görünmemeye çalış. Onlara görünmemeye çalış.
Kanki her yerdeler ya.
Üç canım kaldı. Yemek de yok. Yemek var mı?
Var kanki, mantar var mantar.
Ver.
Al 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 al.
Bir, iki, bir iki tane at. Hepsini atmana gerek yoktu gerçi ama. Canım da dolmadı zaten.
Acilen çıkışı bulmamız lazım. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bir sürü yiyecek buldum. Oğuz. Oğuz sen neredesin lan?
Kanka.
Alo, sesin geliyor.
Oğuz. O.
Buldun mu?
Bulamadım lan, sen buldun. Aa, geldiler.
Ananı yiyeyim kanka. Kanka saklan.
Kanki burada bir şey yapabilirler mi?
Kanka bilmiyorum. Saklan.
Geldiler.
Geliyorlar.
Oğuz. Oğuz, sesimi duyuyor musun lan? Neredesin Oğuz?
Kanka gel.
Oğlum ne oldu lan?
Buldum sanırsam.
Burası mı çıkış?
Sanırsam. Umarım çıkıştır. Evet, çıkışmış sonunda.
Sonunda. Hadi lan.
Kanka bu arada bir şey diyeyim mi? Birazcık gitseymişiz buluyormuşuz lan. Birazcık.
Oğlum burası. Nereden gideceğiz?
Kanka sağ mı sol mu hangisi?
Kanki bu sefer sen.
Sağ mı sol mu hangi? İkisi aynı yere çıkıyor.
Bu sefer sen tercih et.
Biri karanlık, biri aydınlık.
Kanki aydınlık tarafa mı gitsek?
Hadi oğlum bas. He bak burayı hatırladım. Burayı tanıyorum kanka ben. Burası upuzun bir yol. Böyle, tamam mı?
Evet.
Bu kanalizasyona mı nereye geliyorduk buradan ya?
Işığı kapat, ışığı.
Ama ışık ön, ön taraf simsiyah oluyor.
Oğlum aydınlıktı daha yeni.
Kanka bir oda ışıklı bir oda ışıksız olarak gidiyor.
Oo. Hadi kanki selektör atıyorum, hızlı biraz.
Kanka bari yetmiyor ki. Topaçlar gibi selektör atma lan.
Dip basık tofaşımla tampon yaparken. Hadi kanki selektör atıyorum, hızlı biraz.
Kanka bari yetmiyor ki. Kanka dümdüz gideceğiz herhalde, bir tane oda çıkacak karşımıza, oraya gireceğiz. Yamuluyor mu burası?
Evet. Ne oluyor oğlum?
Oğlum ge- gemide miyiz biz? <laughs> Kafam böyle büküldü kanka. Kanka yamulmadan önce koş şuradan. Sen yamuluyor musun? Kanka sen dümdüz koşuyorsun.
Evet.
Sen yamulmuyorsun.
Kanki bende yamuk şu an.
Arkamızdan burada arkamızdan bir şey kovalıyor mu öyle bizi ya?
Kanka midem bulandı.
Kanki Minecraft Minecraft fiziklerini alt üst ettiler.
Bitirek şuraya çabuk. <laughs> Minecraft'ın fiziğini çiğ çiğ. Aa kanka koşamıyorum.
Kanki koş. Ben de koşamıyorum. Öleceğim lan, açıkmışım.
Yemek ye yemek ye. Oğlum kafam bulandı.
Oğlum çok uzaklaştın lan. Oğuz sesime gel.
Alo, Sülo.
Yavaş git lan. Başla gidiyor.
Kanka yemek bitti benim, senin.
Kanki bende üç tane mantar, bir tane süt. Var kanki.
Ne oldu? Ya öküz korktum ya, hayvan gibi bağırdım mikrofona.
Aha.
<laughs> Ha gene bükülüyoruz. Oğlum nereye kadar gidecek bu?
Bilemiyorum.
Kanka bu arada böyle düz oluyor ha. Tam böyle durunca düz oluyor şu an. <laughs>
Kanki sağ tarafımı sesledik ya.
Ne oluyor lan? Hadi be kanka, daha ne kadar gideceğiz ya? Kanka yemeğim bitti benim. Koşamıyorum.
Gel mantar, mantar atayım.
Yiyecek atabilecek mi? Aa oluyor, bir şey oluyor. Bir şey oluyor, ekran gidiyor.